Kabus gördüm.
Ah, kıyamam ben sana.
Şurada yatabilir miyim ben de?
Yat tabii hayatım, gel. Tabii ya. Biz zaten neden ayrı yatıyoruz ki? Çok saçma.
Keşke o gün ölen ben olsaydım Çetin.
Ya böyle deme ya.
O zaman bunların hiçbiri olmayacaktı. Babam, babaannem, Ayşe. Herkes yeterince üzüldü zaten. Orada bitecekti mesele.
Peki ben ne yapacaktım senin olmadığın bir dünyada? Arabayla boş boş gezecektim. Kızların kalbini kıracaktım. Aşk nedir, İnsanlık nedir bilmeden ot gibi yaşayacaktım.
Ben de sana çok aşığım biliyor musun?
Seni öpünce başım dönüyor biliyor musun?
Senin gözlerin ne renk ya?
Ha, sen ilk defa bu kadar yakından görüyorsun değil mi gözlerimi? Canım benim gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, sana bakınca fena oluyor. Sen hiç korkma tamam mı? Kabus falan görürsen de haber ver. Ben gelirim, seni kim izliyorsa ağzını burnunu kırarım onları.
Ben uyumadan uyuma ne olur.
Tamam canım. İyi geceler.
İyi geceler.